Bu hafta multiplayer olarak en beğendiğimiz Vahşi Batı oyunlarını sıraladık. 10 numara Dark Watch. 19. yüzyıl Amerika'sında yaşayan bir kanun kaçağı olan Jericho Cross'un bir vampir tarafından ısırıldıktan sonra doğaüstü güçlere karşı savaşan Dark Watch adlı gizli örgüte katılmasını konu alan bu FPS oyunu, Vahşi Batı'yı ve vampirleri aynı çatı altında toplayarak bizlere oldukça keyifli bir deneyim sunmuştu. 9 numara Alone in the Dark 3. Özel dedektif Edward Carnby, Alone in the Dark serisinin bu oyununda Slaughter Gulch adlı hayalet kasaba içerisinde ortadan kaybolan bir film ekibini araştırıyordu. Vahşi Batı içeriğiyle süslenen bu hayatta kalma korku oyununda tabanca ve tüfeklerle saldıran zombi kovboylar bizlere alternatif bir tecrübe yaşatmıştı. Vahşi Batı'nın en korkunç oyunu Alone in the Dark 3 listemizin 9. sırasında yer alıyor. 8 numara The Oregon Trail. İlk defa 1971 yılında yazı tabanlı olarak geliştirilen oyun, 19. yüzyılda Oregon yolunu geçmenin zorlukları hakkında çocukları bilgilendirmek için geliştirilmişti. Eğitim amacı taşımasına rağmen oldukça eğlenceli olan bu oyun, 1985 yılında işin içine grafiklerin de girmesiyle popülerliğini iyice arttırmıştı. Oyunda Vahşi Batı'da yaptığımız bu yolculuk sırasında türlü zorluklara karşı stratejinizi belirleyerek yolculuk bitene kadar hayatta kalmaya çalışıyordunuz. Vahşi Batı'da geçen bu unutulmaz yolculuk simülasyonunu listemizin 8. sırasına yerleştiriyoruz. 7 numara Sunset Riders. Bir zamanların vazgeçilmez oyunu Sunset Riders, arcade salonlarının en çok jeton harcatan oyunlarından biriydi. Başına ödül konan haydutların peşine düştüğünüz Run and Gun türündeki oyun özellikle 4 kişi oynandığında bambaşka bir zevk veriyordu. Billy, Bob, Steve ve Cormano'dan oluşan o efsane dörtlüyle oynadığınız Sunset Riders'ı listemizin 7. sırasına yerleştiriyoruz. 6 numara Gun. PC'de oynayabileceğiniz en iyi Vahşi Batı oyunlarından biri olan Gun, açık dünya oynanışıyla sunduğu serbestlikle çıktığı dönem çoğu oyuncunun beğenisini kazanmıştı. Gun, oyuncuya verdiği özgürlük ve görev çeşitliliğiyle bir Vahşi Batı oyununda arayabileceğiniz her şeyi barındırıyordu.
5 numara Call of Juarez. Modern zamanlara geçiş yapan 2011 yapımı Kartel'i saymazsak Call of Juarez serisi tecrübe edebileceğiniz en iyi vahşi batı oyunlarından biridir. Tren soygunları, Kızılderililer, ata binmek, kement atmak ve düello yapmak gibi birçok vahşi batı içeriği barındıran Call of Juarez serisi listemizin 5. sırasında yer alıyor. 4 numara Red Dead Revolver. Red Dead Revolver ilk etapta 1985 yapımı Gunsmoke oyununa benzer bir yapıda Capcom tarafından geliştiriliyordu. 2002 yılında yapımı duran projeyi Rockstar Games'in satın almasıyla oyunun şiddet dozu bir hayli arttı. Spaghetti Western'lerin oyun dünyasındaki başarılı örneklerinden biri olan Red Dead Revolver, daha sonra serinin ikinci oyununda da göreceğimiz düelloları ve Dead Eye özelliğiyle oldukça keyifli bir oynanış sunuyordu. 3 numara Desperados, Wanted, Dead or Alive. Gerçek zamanlı bir strateji oyunu olmasına rağmen nefes kesen sinematikleri ve hikaye odaklı ilerleyen yapısıyla adeta bir macera oyununun atmosferini yakalayan Desperados, bazı oyuncular tarafından Commandos taklidi olarak görülüyordu. Vahşi Batı'da ödül avcılığı yapan John Cooper ve ekibiyle Commandos'a kıyasla çok daha farklı bir deneyim yaşatan bu unutulmaz oyunu listemizin 3. sırasına yerleştiriyoruz.
It's been a pleasure, Marshal.
2 numara Outlaws. LucasArts tarafından geliştirilen 1997 yapımı Outlaws'ta kahramanımız James Anderson'ın karısını öldürüp kızını kaçıran haydutların peşine düşüyorduk. Sniper Zoom özelliğinin kullanılabildiği ilk oyun olan Outlaws, o yıllardaki FPS oyunlarında rastlayamayacağınız etkileyici hikaye anlatımı, müzikleri ve sinematikleriyle birçok açıdan zamanının oldukça ötesindeydi. Ve 1 numara Red Dead Redemption.
Red Dead serisinin ikinci oyunu Red Dead Redemption, açık dünya harita içerisinde vahşi batı atmosferini sonuna kadar hissettiriyordu. Karakterleri, hikayesi, müzikleri, görselliği ve oynanışıyla neredeyse her alanda tam puan alan oyunu oynarken kendinizi gerçekten de vahşi batıda yaşayan bir kovboy gibi hissediyordunuz. 2010 yılında katıldığı çoğu ödül töreninde yılın en iyi oyunu seçilen ve sadece çıktığı dönemin değil tüm zamanların en iyi oyunlarından biri olan bu efsane oyunu listemizin birinci sırasına yerleştiriyoruz.
Yeah, coffee waves the hand again, coaxing letters from the pen, but words just sit like empty scribbles, such empty caffeinated riddles.
Bu hafta özellikle kovboy filmleri ve çizgi romanlarıyla büyüyenlerin delicesine hayran olduğu vahşi batı temalı oyunları sıraladık. Haftaya bir başka Top 10 bölümüyle görüşmek üzere.